Merhaba dostlar. Bugün biraz ilişkiler üzerine konuşmak istedim. Tam bir ilişki uzmanı olmasam da ilişkiler üzerine konuşmam gerektiğini düşündüm en azından. Çünkü yorumlarda sık sık birçok insanın bu konuda başarısız olduğunu düşündüğünü görüyorum. Özellikle yorumlarda kendilerini gereksiz yere kısıtlayan insanlara sıkça rastlıyorum. Çok çirkinim, bu yüzden kimse bana bakmaz. Param yok, o yüzden kimse benimle ilgilenmez. Bana bakmalarını sağlayacak hiçbir şeyim yok. Kendimi yetersiz hissediyorum diyenleri görüyorum. Oysa çoğu zaman sorun dış görünüşte ya da maddi imkanlarda değil, bakış açısında gizli. Gelin bu konuyu hem ciddi hem de keyifli bir dille ele alalım. Öncelikle size bir gerçeği söyleyeyim. Çok büyük ve belirgin bir kusurunuz yoksa insanlar size bakar. Belki de asıl sorun sizin ne istediğinizi bilmemenizdir. Bu söylediklerim hem erkekler hem de kadınlar için geçerli. Günümüzde sosyal etkileşim giderek azalıyor. Teknolojinin ilerlemesi, özellikle oyun sektörünün gelişimi insanları evlerine kapattı. Artık birçok kişi hayatını neredeyse hiçbir insanla yüz yüze iletişim kurmadan sürdürüyor. İnternet ortamında sosyalleşmek mümkün olsa da gerçek hayattaki etkileşimle internet üzerindeki sosyalleşme arasında büyük fark var. Bu konuyu biraz madde madde konuşmak istiyorum. İlk maddem kesinlikle dış görünüş dostlar. Evet, insanlar önce dışınızı görüyor ama bu sürekli aynaya bakıp keşke şöyle olsam demeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Örneğin bir arkadaşım Tinder'da neredeyse hiç match alamıyordu. Profiline baktığımızda fotoğrafların yarısı ya aynalı selfie ya da 2015'ten kalma bulanık bir parti fotoğrafıydı. Onu dışarı çıkardık, doğal ışıkta gülümseyen, kitap okurken çekilmiş ve hobiyle ilgilenen fotoğraflar ekledik. 2 hafta sonra abi bu kadınlar nereden çıktı diye mesaj attı. Demek ki bazen tek ihtiyacımız olan gerçek hayatın içinden samimi birkaç kare. Bu arada dış görünüş konusunu böyle belli çerçeveler içerisinde kısıtlamak istemiyorum. Bunu daha da açmam gerekirse Türkiye'de birçok erkek bedenine uygun giyinmiyor. Dar pantolonlar, kısa kollar ya da bol gömlekler. Bir alışveriş gezisi yapın ve deneyerek size en çok yakışanı bulun ama unutmayın, tarzdan önce konfor önemli. Çünkü bir kıyafetle rahat değilseniz zaten onu almayın bile. Geçin. Üstünüze sırıtacaktır. İkinci maddemiz özgüven dostlar. Yani ilişkilerin gizli anahtarı. İnsanı çekici kılan en büyük faktör diyebiliriz. Peki bu kusursuz olmak demek mi? Kesinlikle hayır. Bir kafede tanık olduğum şu olayı unutamıyorum. Adam masadaki kızla konuşurken bardağı devirdi ve su kızın üstüne aktı. Korkudan dona kaldı. Ama sonra gülümseyerek bu kadar heyecanlı olmamın sebebi sizsiniz dedi. Kız da bu kadar tatlısın affettim diyerek karşılık verdi. Kusurlarınızı sahiplenmek sizi insan yapar. Özgüven ise o insanı çekici kılar. Özgüven nasıl geliştirilir ile ilgili bir video yaparım yine de ama size şöyle bir tavsiye verebilirim. Küçük adımlarla başlayın. Bir yabancıya gülümseyerek günaydın deyin. Restoranda siparişinizi net bir sesle verin. Her küçük başarı özgüveninizi besler. Üçüncü maddede parayı ele almak istiyorum. Para mı karakter mi? Bu konuda dürüst olalım. Para bazı kapıları açar. Ama o kapılar genelde beni lüks restoranlara götürür müsün diyenlerin kapısıdır. Bir tanıdığım uzun süre kızları pahalı hediyelerle etkilemeye çalıştı. Ta ki bir kız ona seninle sokakta simit yerken bile mutlu olurdum diyene kadar. Şimdi 3 yıldır evliler. Doğru insan sizin banka hesabınızdan çok size değer verir. Evet, para hayat standartlarınızı yükseltir. Para bu yüzden önemli. Ancak karakteriniz ilişkinin temelini oluşturur. İkisini dengelemek en ideali. Dördüncü maddeyi çevre olarak belirledim. Çünkü bu madde gerçekten çok önemli. Hani çoğu kişi tarafından göz ardı edilir ama bunu da konuşmamız lazım bence. Çünkü eminim sizler de bu hataları yapıyorsunuz. Dostlar, çevrenizi doğru seçin. Sürekli yakışıklı ya da güzel arkadaşlarla takılıyorsanız dikkat edin. Toplu buluşmalarda ilgi onlara kayabilir. Çözümü basit. Birebir görüşmelerin sayısını artırabilirsiniz. Kendi yeteneklerinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Beşinci madde ilk mesajlar. Dostlar artık yani ilk mesaj olarak klişelerden kaçının ya. Selam, nasılsın, ne yapıyorsun, tanışalım mı yerine daha yaratıcı şeyler bulun. Yani herkes ilk gelen zaten selam, nasılsın, Tanışalım mı gibi şeyler yazıyor artık. Yani bunlar klişeleşti. Daha farklı, daha yaratıcı olun, daha komik olun. Yani absürt şeyler yazın ya da olmadı. Mesela karşı tarafın profiline bir bakın. Ve profilinde hani kedi fotoğrafı olabilir ya da kedi emojisi olabilir biyografisinde. Ya da kediyle ilgili bir şey olabilir. Herhangi bir şey fark etmez. Şu an aklıma öyle absürt bir örnek geldi. Şöyle yazın mesela. Merhaba, kedin varsa gizli tutalım. Annem alerjik. Bir tanıdığım buna benzer bir taktikle kızdan seninle gizli bir kedi edinelim mi cevabını aldı. Yani selam yazsa belki hiç cevap almayacaktı ama yani böyle absürt bir örnek ile bu şekilde bir cevap aldı dostlar yani. Deneyin, böyle farklı şeyler yazın. Herkesin arasından sıyrılın artık. Klişelerden kaçının istiyorum. Bu konuya o yüzden biraz daha fazla değindim fark ettiyseniz. Ya farklı bir şekilde tanışın. Sizi unutamazsın. O mesajı cevap vermek zorunda kalsın yani. Anladınız mı? Ve 6. madde hobileriniz. Aslında sizi siz yapan şeyler. Ve şunu kabullenin artık. Netflix izlemek hobi değil. Bunu biliyorsunuz değil mi? En azından evde kahve demleme sanatına taktım deyin. Ya da ne bileyim gitar çalın, basketbol oynayın, bir şey yapın ama bir şeyle ilgilenin. Yani bir hobiniz olsun, resim çizin, bir şey yapın. Dostlar unutmayın, dizilerde değiliz. İlişkilerde kusursuz bir senaryo değil. Bazen komik hatalarla dolu bir yolculuk. Önemli olan kendinizi olduğunuz gibi sevmek ve doğru insanın da sizi öyle seveceğine inanmak. Peki ya sizin en unutulmaz buluşma hikayeniz nedir? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum çünkü gerçekten her birini merak ediyorum ve tek tek okuyor olacağım. Ve tabii ilk buluşmada asla yapmamanız gereken 5 hata isimli videoyu da merak ediyorsanız kanalımı takibe almanızı tavsiye ederim. İleriki videolarda bu konu üzerine de video yayınlamayı düşünüyorum çünkü. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.